Sayın Komutanım, Belediye Başkanım, ilimizin değerli protokolü, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, aziz şehit aileleri ve kahraman gazilerimiz. 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin 109. yılı dönümü ve şehitlerimizi anma programına hoş geldiniz. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve saygıyla anıyorum. Değerli misafirler, dünyada Türk adının duyulduğu andan itibaren bayrağımızı yeryüzünün her noktasına taşıyanların, üç kıtayı Türk yurdu haline getirenlerin, Türklük uğruna kanlarını ve canlarını toprağa koydukları gündür bugün. Ölümsüzlük şerbetini içenlerin Allah'a kavuştukları gündür bugün. Şehitlerimizin binlerce yıldan beri Türk'ün milli varlığını sürdürmek için vatan, millet, istiklal, din, hürriyet, insanlık ve barış ülküsü uğruna canlarını feda ettiler. Türklüğün üstün haysiyet ve onurunun şerefle temsil ederken canlarıyla dünya tarih sayfasına destanlar yazarak ölümsüzleştiler. Vatan uğruna canlarını veren tüm şehitlerimizi andığımız bugün de terörle mücadelede pek çok askerimizi, polisimizi ve kolluk kuvvetlerimizi, vatandaşımızı şehit verdik. Onlar kahramandı, cesurdu. Gerektiğinde canlarını büyük Türk milleti için verdiler. Aziz şehitlerimiz, size minnettarız, sizi unutmayacağız ve unutturmayacağız.